Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'da büyük panik, uçak bombası alarmı. Rusya'nın Belgorod kentinde öğle saatlerinde uçak bombası tespit edildi. Yerleşim alanlarına yakın bir noktada bulunan uçak bombasının bulunması nedeniyle bölgede büyük bir panik yaşandı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı ekipler ve Rus ordusunun uzmanları bölgede önlem alırken Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov on yedi binanın tahliye edildiğini duyurarak bomba uzmanları tarafından patlayıcı bir cisim tespit edildi. Rusya Savunma Bakanlığı bomba uzmanları cismi poligona götürerek etkisiz hale getirme kararını verdi. Cismin tespit edildiği alandaki on yedi binada yaşayanların tahliye edilmesine karar verildi. Bu en az üç bin kişi demek. Geçici barınma konusunda yardıma ihtiyacı olan herkese yardım sağlanacak, dedi. Gelişmelerin ardından bomba imha uzmanları bombanın bulunduğu noktada güvenlik önlemleri alarak bombayı bulunduğu çukurdan çıkardılar. Özel araçlarla boş bir araziye götürülen bomba patlatılarak imha edildi. Belgorod valisi Vyacheslav Gladkov, bombanın imha edilmesinin ardından doksan otobüsle bölge sakinlerinin evlerine geri götürüldüğünü söylerken, evlerine gitmek istemeyen iki yüz kırk sekiz kişinin kentteki geçici sığınma merkezlerinde misafir edildiğini söyledi. Gladkov ayrıca evcil hayvanların da sığınma evlerine alındığını ve tüm ihtiyaçların karşılandığını belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.